Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çoklu kart açıyoruz. Karizma adamlar, süper şut, futbol ateşi, bir de ee, Alpa Power kartlarından. Bunlar büyük ihtimalle uzun sürer. Bir tane daha kart var. O da Euro iki bin yirmi dört kartı. Hemen başlayalım. Ee, şöyle derken bir tane daha, bir tane çıkıyor bile. Hemen arkasında bir tane daha var derken Trent Trent Alexander-Arnold. Bu arada arkadaşlar ne yapıyoruz? Türkiye milli takım kadrosunu arıyoruz. Şöyle koyuyoruz. Türk değil. Bakalım Frank Laimer. Şöyle göstereyim. Ee, bunu da çok seversiniz büyük ihtimalle. Bir tane futbol ateşi. Ronaldo Nazario. Ama bu da Türk değil maalesef. Buradan çok Türk çıkmıyor derken bir güzel kart daha. Ama maalesef ki hmm, Thomas Müller ama çeviriyorum. Anthony Griezmann. Bu da Türk değil. Theo Hernandez. Bu da Türk değil. Tamam. Bakalım bu kim? Jordi Alba. Görüyor musunuz? Joao Felix. En sevdiklerimden ama Türk değil. Bu kim? Alisson Becker. Olmuyor. Bir tane bunlara verelim. Derken Rodri Ballon d'Or kazanan ama Türk değil. Bir tane Alpa Power'la ara verelim. Julian Alvarez. Bir tane karizma adamlardan Cordoba, bu da Beşiktaş'ta oynamış bir futbolcu, kaleci. Şimdi bakalım Theo Hernandez Türk değil. Bunlar çok güzel bir kart. Kevin De Bruyne. Peter Cech. Zinedine Zidane. Bunların hepsi e, futbol kadromda var. Hakan Çalhanoğlu geldi bu arada. Hakan Çalhanoğlu'nu koyuyoruz.
Gavi, en büyük düşmanlarımızın ülkesi. Simone Inzaghi değil. Lefter ama güncel koyuyoruz. Bu da çok özel bir futbolcu Fenerbahçeliler için. Bir tane daha Theo Hernandez. Martin Odegaard çok güzel bir kart. Şimdi Haaland'ın babası ama Türk değil. Crespo, bu da Arjantinli. Frank Laimer bir tane daha çıktı. Pardon, Kontrakt Laimer. Bir tane de Dani Olmo. Bir tane de Bruno Fernandes. Vinicius Junior efsane. Ters çeviriyoruz. Bir tanesi Alex, bir tanesi de Lautaro Martinez. İkili ikili açacağım. Edin Dzeko ama biz Türk arıyoruz. İkisi de e, futbol ateşinden ama ikisi de çıkmıyor. Futbol ateşiyle Alpa Power. Xabi Alonso ve Cavani ikisini de bulamıyoruz. Şimdiye kadar çok kötü gittik. Manuel Neuer ve Dani Olmo. Cody Gakpo ve Hoşbak. Arkadaşlar şimdiye kadar çok kötü gittik. Bundan sonra Lamine Yamal ve Rodri, benim düşmanım Lamine Yamal çıktı. Maradona ve Gavi. Gavi'nin ikinci böyle çıkışı. Şimdi iki tane aynı kart elime geliyor. Bir tane ıı, bu. İki tane Delak ve Andre Rabiot. Şimdiye kadar çok kötü gittik. Alan Mlozek olmuyor. Hakan Çalhanoğlu ama çıkmıştı. Yanında da Jabo Bijol var. Şimdi Darwin Núñez ve Courtois. Hemen geçelim. Bruno Fernandes ve Inzaghi. Mike Nan ve Federico Valverde. Bir kez daha Magnan ve Crespo. Bir tane daha Hakan Çalhanoğlu. O Beşiktaş'ın efsanesi Numa ve Papin. Şimdi Ruben Dias, e, Xavi ve Mason Mount. Şöyle. Şu Havertz imzalı kartı. E, ve Ruben Dias.
Şimdi Jack Grealish ve Kevin De Bruyne. Jack Grealish ve Kral Kvaratskhelia. No Adriano ve Rijkaard. Ramos ve Jack Grealish. Dinozor ve Dinozor ve Lautaro Martinez. Maalesef ki daha bir Türk'ümüz oldu. Jarrod Bowen ve Promes. Daniel Malen iki tane. Oo, biri Süper Lig'den. Bir diğer Arda Güler, bir Gedson Fernandes, bir Arda Güler, Arda Güler'i de bulduk. Güzel. Stam ve Daniel Malen. Türk mü? Roberto Carlos ve Carlos. Türk hissediyor. Türk değilmiş ama Vinicius Junior ve Nunes. İki tane, üç tane aldım. Biri Demba Ba. Beşiktaşlıların sevdiği Demba Ba. Lautaro Martinez ve Zamorano. Federico Grealish, De Jong. Şöyle ama Federico olmuyor. Bir kez daha Carlos Vinicius ve Zico. İkisi de aynı. Bir sürü çıkıyor Carlos Vinicius. Nunes ve Muhammed Salahito. Şimdi Bernardo Silva ve Bellingham. Bellingham. Burak Yılmaz çıkıyor ama kral efsane. Nostalji kartı ve futbolu bıraktı maalesef. Ama bıraksın yani, kaç yaşında oldu. Sercan Yıldırım da öyle. yirmi bir yaşındaki kartı. Türkler çıkmaya başlıyor derken İrfan Can Kahveci. Sağ kanat, orta saha çözüldü. Arda Güler sol kanattı yanlış hatırlamıyorsam. Kenan Yıldız ve Arda Güler. on numara demişler Arda Güler'e. Arda Güler'in kartını değiştireyim. Çünkü burada doksanlık. Kenan Yıldız'ımız doldu. Forvet arkası. İki Türk'ün arka arkaya gelişi derken bir kez daha Kenan Yıldız. Haaland doksan dokuzluk. Dünkü videoda çıkmıştı. Üçlü çık açıyoruz artık. Çünkü video bayağı uzun olacak. Dzeko çıkıyor falan filan. Bernardo Silva ve Bellingham. Çağlar Söyüncü, stoper. Türk geliyor Arda Güler, Bernardo Silva ve Nunes. Messi geliyor. Messi lezzetin sesi. Marc Bartra.
Demba Ba, Demba Ba tekrardan çıkıyor. Burada da Türk yok. Lamine Yamal var, Xavi var. Biraz şu kartlardan alalım. Xavi, Laman, Lamine Yamal, Cordoba, Lukaku, Ruben Dias, Buymansı ve Vialli. Biraz daha alalım. Şöyle. Ee, Trent Alexander-Arnold, Paulo Dybala, Zico, Declan Rice ve Antonio Rudiger. Ee, bir tane Luka Matic, Jack Grealish, Oliver Kahn, Virgil van Dijk ve Jack Grealish. Şimdi Muhammed Salah, Didier Drogba, Kerem Aktürkoğlu ve Xavi çıkıyor. Beckenbauer, Trossard, Xavi ve Omar Colley. Trossard direkt. Arsenal. Hayatı öyleydi. Derken Barış Alper, İrfan Can çıkmıştı. Juan Terry, Icardi, Icardi'yi de milli takımdan sayalım mı? Kardeşim çıkar mısın? Jack Grealish, Ramos, Ronaldo, Stoichkov, Luka Modric, Rafa Silva ve Victor Osimhen. Bir kez daha Kerem Aktürkoğlu. David Villa. Şimdi üçlü açtık olmuyor. Orada bir tane Daniel Mallarımız düşmüş. Son kartlar. Artık kaleci bulamayacağımız kesin. Stoper de bulamayız. Açıyoruz Valverde, Papin, Sterling ve Kimmich. Şimdi Kerem Aktürkoğlu ve Neymar. Paulinho, Lukaku, Cannavaro, Forlan, Puyol. Locatelli, Vinicius Junior, Barella, Simon Banza. Steven Verbuser, Karizma. Camavinga çıkıyor. De Jong, Salah, Bellingham, Phil Foden, Crespo, Nunes, Zinedine Zidane ve Bukayo Saka. Kadro yarım kaldı, o belli. Vinicius Junior ve Lamine Yamal. Kevin De Bruyne. İbrahimovic. İbrahimovic nostalji kartı. Ruben Dias. Kevin De Bruyne ve Stan.
Crespo ve son olarak Ruben Dias. Hepsi çok güzel kartlardı. Ee, ama arkadaşlar tamamı çıkmadı. Galatasaraylı Fenerbahçeli arasak, Süper Lig arasak belki çok daha fazla olabilirdi arkadaşlar. Ama şansımıza küsmemiz lazım. Arkadaşlar ben kadroyu kurup geliyorum arkadaşlar sizin yanınıza. Kadroyu kurup geliyorum. Evet arkadaşlar, daha dizmedim bir dakika. Evet arkadaşlar, sol kanat Kerem Aktürkoğlu. Forvet arkası Kenan Yıldız. İrfan Can Kahveci sağ kanat. Arda Güler on numara. Hakan Çalhanoğlu burada on numara her yerde orta saha. Sağ kanat, sağ bek Barış Alper ve defansta da Çağlar. Mahalle maçı tipi gibi oldu. Çünkü ıı, çok bulamadık arkadaşlar ama sizi seviyorum. Ee, bu videoların devamının gelmesi için elli like bir de beş tane abone. Her izleyen abone olursa abonemiz bayağı yükselir. Görüşürüz. Bay bay.